Belgeselde de anlattım. Dedikodu gibi olmasın diye yanında da anlatmak istedim. Yani şimdi düşünsene, aşağıda belgesel çekiliyor. Yukarıda olduğunu biliyorum. Bir sürü şey anlattım. Neyse burada söyleyeyim ki şey gibi olmasın. Şimdi beraber Caddebostan Gazinosu'nda çalışıyoruz. O zaman cep telefonu falan yok.
Maxim değil mi?
Maxim.
Evet.
Ben hazırlanıyorum, makyajımı yapıyorum. Oturuyorum koltuğa, telefon burada. Çünkü biliyorum ki çalacak. Sonra, alo, Peruş, sana bir şey söyleyeceğim. Ben kendimi iyi hissetmiyorum, gidemeyeceğiz galiba. Gitmeyelim bir tanem, gitmeyelim. Tamam. Sakın kalkma, hemen çalacak çünkü. Efendim canım, bak gitmeyelim dedik ama olmaz. Gitmemiz lazım. Tamam gideriz canım. Kalkma. Çalacak yine. Peruş bak şu anda gideriz dedim diye öyle pişmanım ki gidemeyeceğiz. Gitmeyelim Müjdat. 8 kere bu oluyor. Sonunda alıyor arabayla beni. Biz gidiyoruz tabii ki. Ve de şöyle bir şey yapıyor. Beni ambulans şoförü zannediyor. O zaman bir tane köprü var. O köprünün nedense hep köprünün üzerine geldiğimizde Peruş kötüyüm, direksiyona geç, beni acile götür diyor. Ben dördüncü el bir arabaya sahibim ve de vitesi elimde kalıyor hep. Yani trafikte çıktı vites, arkadan korna. Ne korna? Camı açıp gösteriyorum. Vites kolu elimde. Gidemiyorum yani bu.